Ne durumdayız baba yiğit? Kayıt bekliyor.
İlacını verdim efendim. Vücut ilacı istediğimiz tepki veriyor. Bence konuşmaya hazır.
Şu psikopatı çek başımdan.
Neden çekeyim? Benim çıkarım ne olacak?
Harbinin elinde 10 adet Stinger var. Sizin uçaklarınızı düşürmek için. Terör örgütlerini satacak.
Bu sevkiyat gerçekleşmedi. Bu olmamış. Dozu arttıralım.
Hayır, hayır dur. Hayır, tamam, tamam, tamam. Tamam konuşacağım. Tamam, dur. Harbi bu sevkiyatı bilerek tezgahladı. Gerçek silahlar başka bir şekilde sevk ediliyor.
Silahlar nerede?
Harbinin gizli deposunda. Bugün benim adamlarım indirdiler. Yerini biliyorum.
Doza gerek kalmadı. Hastamız kendine geldi. Deponun yerini söylediği zaman odasını alabilirsiniz.